Acaba şey mi yapsam?
5 ay önce almış olduğumuz arabanın kuyruğunu doğrultmak bugüne nasip oldu inşallah. Burası İstiklal Caddesi. Şu lokantaya doğru gidiyoruz. Hava da bayağı soğumuş. Ah, ancak yok. Ne güzel adam bak çekim yapıyor. Gel gel.
Geliyorum.
İstiklal'de buluşalım derler ya. Biz de İstiklal'de <laughs> yürüyoruz.
Meydanda, meydanda.
Meydanda evet.
Tabii Taksim Meydanı'nda.
Doğru.
Orası meşhur.
Evet evet.
<laughs> Şöyle biraz geriden çekeyim seni. İstiklal'de görmüş olalım.
Burası bir sokak. Büyük Parmak Kapı.
Neresi?
Tarihi Beyoğlu çikolatacısı var burada. Kahramanmaraş Millet'in dondurmacı Mazo. İmam Atlan Sokağımız burası. Bak Ali Muhittin Hacı Bekir 1777'den beri halen işletilmekte olan şekercimiz.
Meşhur. İlk yeri.
Evet evet.
Değil mi? Tabii şurası da meşhur bir han. Ustam haksız mıyım?
Bu meydan. Bu meydan.
Değil mi?
Evet.
Bunun altında hatta bir yer sarnıç gibi bir şey varmış. Yanlış mı biliyorum?
Bilmiyorum, düzeltiler falan oraya birkaç yer değiştirdi. Tadilat devam ediyor galiba.
Ama altta bir şey varmış. Ben öyle bir şey biliyorum.
Bu da tarihi Ağa Camimiz.
Neydi bunun hikayesi?
Bura valla Atatürk zamanında burada İstiklal Savaşı'nın bazı kararlar alınmış burada.
Değil mi?
Camide tabii.
Şeyin Atatürk'ün ilk yaptırdığı cami mi? Camilerde neydi? Öyle bir şeydi.
Cami değil de burada tadilat yaptırıyor burayı. Para ayırıyor, burayı tadilat yaptırıyor.
He.
Şimdi girdik Atıf Yılmaz Caddesi.
Tam bilmiyorum tabii ki de.
Ve nihayet Mısır Ordusu'na varacağız. İskender kebabımızı yiyeceğiz inşallah.
Eksik kadroyla.
Afiyetle. Evet. Bir eksik kadroyla yiyeceğiz.
Şey,
Burada bir mutfak çağlar mı?
ben bilmiyorum.
Gel gel gel.
Merhaba. Nereye oturalım usta?
Sen beğen masayı.
Ben karşı karşıya oturalım ya, çok önemli değil. Ha, büyük masa.
Biraz tane İskender rica ediyorum.